Taze yaz sebzelerimiz ile bir Fransız yemeği olan ratatouille yapıyoruz. Bir adet kabağı bıçak sırtı doğrayalım. Sonra bir adet patlıcanı yine bıçak sırtı keselim. Kararmaması için tuzlu suya koyalım. Domateslerin altlarına çizik atıp kaynar suya sokup çıkaralım ve kabuklarını soyalım. Sos için tencereye yarım çay bardağı zeytinyağı ve bir adet soğanı doğrayıp ekleyelim, pişirelim. dört adet sarımsağı çatlatıp ekleyelim. bir adet kırmızı, bir adet yeşil biber ekleyip pişirelim. Dolmalık biber olması makbul. Domateslerimizi ekleyelim. Kaya tuzumuzu ekleyelim. bir çay kaşığı kekik ekleyelim. Yarım çay kaşığı karabiber koyalım. Pişirdikten sonra blenderdan geçirelim. Hazırladığımız sosu fırın kabına alalım. Bıçak sırtı kestiğimiz kabak, patlıcan ve domatesleri sırasıyla sosun üzerine dizelim. Üzerini tamamen kaplayıncaya kadar sebzeleri dizelim ve tuz ekleyelim. yüz seksen ila iki yüz derece arası kırk beş ila elli dakika pişirelim. Harika bir lezzete sahip olan ratatouille yemeğimiz hazır. Afiyetle tüketin.